Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yani biz Bursa'nın en büyük terminaline gittik. Erdek'e gideceğimiz için arkadaşlar. Ha, orada bir tatlı patates vardı. Onları bir şekilde denemek için aldık arkadaşlar. Böyle turuncu bir şekilde gözüküyor arkadaşlar. Bu arada bunlar patates. Yakından şöyle göstereyim. Ben tam şu şekilde sizin görün diye yapmıştım. Arkadaşlar, burada arkadaşlar patates, hani ben size göstermiştim ya. Bu tatlı patatesleri ben deneme videosu çekerim demiştim. Arkadaşlar, onu da şu anda çekiyorum. Arkadaşlar, şimdi hemen tadacağız sizinle beraber. Ben daha önce tanıdım arkadaşlar. Bu arada yavru kedimiz koltuğa çıktı arkadaşlar. Artık koltuğa çıkabiliyorlar. Düştü. Yani tatmak için şöyle bir tane küçük bir tane aldım. Oha arkadaşlar, tadı acayip güzel. Ama ben şu anda ilk defa deniyorum. Ben arkadaşlar Lady hemen geçti oradan. Arkadaşlar, şu yavruyu arkadaşlar kaç tane alamadım. Bir tane yavru vardı. Onu almak isterseniz çekmem arkadaşlar, bunların tadı çok güzel. Yani kesinlikle deneyin. Bizim gibi bir yerden bulun. Ha, deneyin arkadaşlar. Şimdi bizim Ikea ve Carrefour'dan aldığımız ürünleri denediğimiz bir tane video vardı arkadaşlar. Şu orada bunu gösteriyordum bu arada. O videoda eğer izlemediyseniz bu videodan sonra keşfetiniz düşerse bu videodan sonra direkt onu izleyin arkadaşlar. Ve sonuna kadar izleyin. Bir tane daha alacağım. Ve videoyu kapatacağım artık arkadaşlar. Yani çünkü zaten eğer kapatmazsam ben sürekli oradan götüreceğim arkadaşlar. Arkadaşlar, bu arada bir şey daha deneyebiliriz. Burada benim yoğurdum vardı. Bazen öyle patatesle beraber onu da deneyebiliriz ama denemeyeceğim arkadaşlar. Şimdi öyle kötü olacak. Yani bir deneyimdir ama vaz mı geçsem ya? Arkadaşlar, denemeyeceğim, vazgeçtim. Ama bu arada bunu kesinlikle tadın arkadaşlar. Keşke şöyle size de yedireyim. Şöyle yiyin. Arkadaşlar, keşke size de yorumumu sana veremiyorum arkadaşlar. Hepinize görüşürüz. Abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı. Abone olmayı, like atmayı, sesi kullanmayı, bağlantıyı kopyalamayı, videoyu paylaşmayı falan unutmayın arkadaşlar. Hepinize görüşürüz. Bay bay. Zaten şimdi de kapanacak. O yüzden asla konuşayım. Bir kez daha tadıyorum. Çok güzel.